Ya Cafer Başkan'a bu kadar iltifattan sonra bir, herhalde bundan sonra da bir kazmaz gecesi düzenler artık yani bu kadar alkış. <laughs> Yani sabahtan beri şiştim ya. Ben de başkanlık yaptım. Cafer böyle Cafer. Şimdi iki tane Cafer var. Ben diyorum Cafer'in karesi. Bir Cafer bir Cafer. Matematikte öyle ya. İki iki ile çarp. Şimdi iki tane Cafer hakikaten demirbaş. Değerli arkadaşlar, Şükran Bey'le sohbet ederken biraz önce bu Ermenistan e, kapısının açılma ihtimalinin yüksek olduğunu, işte onun da Iğdır'a bir renk e, katacağını söylediler. Böyle deyince bir fıkra aklıma geldi. Yine bin dokuz yüz on beşlerle ilgili ben o fıkrayı anlatayım. Benim bir dedeme mal ediyorlar. Aslında bir fıkra. Şimdi bu bin dokuz yüz on beş o kötü olaylarda tabi Ermeniler de bir müddet Iğdırlı Müslüman kesim değil, karışık Kürdüyle, Azerisiyle yakalamışlar, götürüyorlar gece. Şimdi bunlar aralarında konuşuyor ya diyor bunlar bizi öldürecek ama niye götürüyorlar? Yolda su mu da veriyorlar filan. Birisi diyor ki vallahi diyor duydum Erivan'a götürüp bizi sabun yapacaklarmış. Öbürü de diyor ya sabun kıtlığı mı var filan. Yok, özellikle diyor Müslümanları sabun yapacaklarmış ve onun da papazlar yıkanacakmış deyince o Doktor Necati Sönmez bize takılıyordu. Abime diyordu o senin dedenmiş. Ali Hacıbolu demiş ki köpüren namerttir. <laughs> O günden e, bugün Ermenistan'la Türkiye, Ermenistan'la Azerbaycan o günlerden bugünlere inşallah bir yumuşama olur ki olmuş. Bizim Iğdır'da e, hak ettiği e, yere gelir. Emeği geçen başta kurucu başkan Sayın Aydın Şavluk arkadaşımız oldu. Bütün geriye doğru ben de dahil, son başkan e, Cafer Kılıç da dahil e, emekleri için teşekkür ediyorum. Çok iyi bir yönetim kurulu var. Şimdiden e, başarılar diliyorum. Zaten bu iki Cafer, ben, Celal, birkaç arkadaş Demirbaş gibi her dönem varız biz. Ama bir teşekkür de hakikaten Iğdırlı, esas Iğdırlı onları kabul ediyorum. Ben Özdemir Başkan, Haydar Fidanboy, Oruç Başkan ve diğer e, Taceddin Başkan bu arada o heyecanı bilirim. Bu seçim e, neredeyse son on beş yılım öyle geçti. Başarılar diliyorum. Bu güzel gecenin de size e, hani tabiri caizse hayırlara vesile olmasını diliyorum. Size de başarılar diliyorum. Yanınızda olacağımı da burada e, bilmenizi istiyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.